Coğrafya bizim hem nörolojimizi belirliyor, hem bilinçaltımızı, arketiplerimizi ve onlardan kaynaklanarak inançlarımızı ve kültürlerimizi de şekillendiriyor.
Coğrafya kaderdir. Milattan önce beş binde de aynı.
Evet, neredeyse biraz öyle hakikaten. Ama bu dört havzanın da bana göre en önemlisi ve en eskisi ve en etkili olanı Mezopotamya. Fırat ve Dicle arası. Anadolu'nun güneydoğusu, Suriye civarı, Ürdün, Arabistan'ın kuzeyi ve biraz Sina'ya doğru. İşte bu bildiğimiz ve İran belki biraz. E, bu coğrafya bizim klasik Mezopotamya coğrafyası.
Bunun bütün gerekçesi aslında o nehirler mi?
Yani nehir çok önemli. Tabii şey de var. Yani neticede son buzulların ortadan kalkmasından itibaren yani on on beş bin yıl önce o iklim biraz daha, evet, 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 biraz daha iklim güzel yani.
Buzulların ilk çekildiği ve iklimin yaşamaya müsait olduğu yerler.
Mesela Çin'e gittiğinizde çok fazla yeşil var. Hindistan'a gittiğinizde inanılmaz derecede tamam yeşil var fakat bir kaos var iklimde. Yani muson ve buna benzer şey, evet.
Yağmurlar, şunlar, bunlar, taşkınlar.
Ama Mezopotamya'da biraz daha stabil.